Cumhuriyet Halk Partisi olarak çok net bir şey söylüyor. dokuz yıldır niye yapmadı? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyor ki bir muhtar arkadaşımız da çıktı. Bunu belki gelecek olanlara da sorarsınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki B yalanına inanmayın. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki B konusundaki yalansa doğru nerede? Hangisi doğru? dokuz yıldır iktidardayken bunu çözemeyen bir adamın bundan sonrakine çöz... Cumhuriyet Halk Partisi'nin yalanı deme hakkı hukuku olabilir mi? Onu soracağız. Bu iki B çözümünü olumsuz bakıyorsan, toplumun yararına kabul etmiyorsan çözümünü söyleyeceksin. Söylediği anda da niye yapmadın diyeceksin. dokuz yıldır. Biz bunu soracağız. Ve gittiğimiz her köyde soruyoruz. Bu kanayan yarayı, bu yüz otuz üç senedir kendi malı mülkü üzerinde işgalci sayılan, devletiyle kavga içerisinde olan köylümüzü barıştırmanın tek yolu var. Bunu da aklın yolu bir tane olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi onu söylüyor. Hepimizin vicdanını koyuyoruz ortaya. Bir kişinin değil. Bunun çok basit bir yeri var. Zaten zilliyetlikten yüz otuz üç senedir bu mal sizin olmuş. Kimin malını kime verecek? Hak hukuk oluşmuş. Bütün kanun önünde de oluşmuş. O zaman yapılacak bir tek şey var. Bu arazi ekip biçene, hayvancılık için kullanana, tarım için kullanana ücretsiz, bedelsiz devri yapılmalı. Bizim söylediğimiz de bu. Birincisi bu. İkincisi, orman üzerinde konut yapmışsa ona da emlak değeri üzerinden verilecek. Yine bir rant yok üstünde. Kendi oturduğu, başını sokacağı evden bahsediyor. Ticari değil. Köy yerleşik alanının yakınında olan konutlar için onu da emlak değeriyle, emlak değerleri biliyorsunuz düşük. Bir de dışında, işte bu ticari amaçla, yazın veya bahar ayında gelirim bir iki ay kalırım niyetiyle yapılana da piyasa değeriyle, rayici neyse ondan satılacak. Ve biz bu uygulama başladıktan sonra ecrimisil alınmasına da son verilecek. Çünkü ecrimisil geriye dönük, geçmişe dönük kira demek. Ve kendi malında nasıl kiracı sayılır insan? Mal verilecek, tapu devri yapılacak ve ecrimisil de bitecek. Bizim söylediğimiz bu. Bunda ne var kafa karıştıracak? Üç tane madde var. Toprağı işleyen, orada oturan, bir de dışarıdan gelip burada yerleşmek isteyen, bina yapanlar. Üçünü de ayırıyoruz. Bir de bölge bölge ayırıyoruz. Çayırdere'deki, Çayırdere köyünde Marmaris'in ormandan çıkma arazisine bir tutmayacağız. Boğaz'a, İstinye sırtlarındaki ormandan çıkma arazi de bir tutmayacağız. E o, onun mantığı da o. Bunu da yapılacak. Değerli hemşehrilerim, bu kangrenin Bu kanayan yaranın aslına hukukuna uygun, köylünün yararına çözülmesinin çok basit bir yolu var. Vicdan ve millete hizmet etme, insanlarımızı aldatmama, onların elinden toprağı alıp başkasına rant olarak aktarma niyetiniz yoksa bunu çözmek çok basit. Bir kanun getirirsiniz. Bugüne kadar getirilirdi. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak da bunun peşindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yirmi dörtten bu yana ilk defa Türkiye'de toprak reformunu yapan partidir. Çukurova'da, Güneydoğu Anadolu'da bunun toprak tarım, tarım, e, tarım reformu müsteşarlığını kuran partidir. Sonra kapatıldı. Toprağı ekip biçene verecek Cumhur, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde seksen beşi hazine mülkiyetinde. Yüzde seksen beşi en büyük toprak ağası devlet.